Herkese selam arkadaşlar, bu kızlar birlikte biz buradayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün R-T ile ve Polat'la Ege ile Alper'le ve son olarak da Ecrin'le bugün vs atacağız arkadaşlar. Ama ondan önce YouTube kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Siz de şöyle YouTube kanalımıza abone olup kesinlikle like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar yorum yapmayı artık kesinlikle unutmuyorsunuz. Çünkü yorumlarda pek fazla bazen gelmiyor. Ama yorumlarda geldi çok geliyor ama yani bazı videolarda çekiyorum yine de ama onlarda da çok az yorum geliyor. Bazen sıfır yorum geliyor. Biliyorum zaten YouTube kanalımda arkadaşlar. Ama neyse arkadaşlar, bu bölümümüz 76. bölüm. Artık hemen videomuzu geçelim. Arkadaşlar şu anlık Alperen ile Polat şu anlık 1 vs 1 atacakmış. Bu yüzden biz de şu anda bugünlük R-T ile Ege ve Ecrin'le vs atacağım. Ama neyse arkadaşlar, artık videomuzu geçiyoruz. Ve arkadaşlar şu anlık başladık. Bakalım şimdi neler olacak. Artık hemen videomuza başladık. Şöyle müzik de açalım arkadaşlar. Arkadaşlar artık hiç müzik atmak istemiyorum. Şöyle kapatayım. Kendimize yapabiliriz. Artık kazanıyor işte. O Ege'nin limitinin arası geliyor dostum ve arkadaşlar RT'de sonunda gol attı. Şu anda 1-0. Ama hala da 1-0 sayılamaz. Eğer onlar da gol atarsa beraber gidiyor demektir arada. Oo, tabii mesela tek tek gibi geliyor. Yani hem hızlı geliyor ya. Hadi gel lan buraya ayısı. Şöyle atacağım ve oy tam da gol attım ya uzaktan arkadaşlar. Şu şansa bak. Ve arkadaşlar sonunda kazandık. Gece bayağı bir çekişmeli bir maçtı. Evet arkadaşlar ve bu da videomuz biraz daha kısaydı. Neyse arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, artık videosu sonu geldi. Bu bölümümüz de biraz daha kısa çünkü arkadaşlar diğer bazı videolarımızı da gönderiyoruz ama öbür videolarda çok uzun zaman vaktimizi getiriyorlar. Bu yüzden artık ben de kısa video çekmeyi düşünüyorum bu aralar. Ama neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.